Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün öncelikle endeksimiz satıcılı geçti. Normal aslında beklenti buydu. İki gün verdiler, aldılar, yüksekten yüksekten verecekler. Yani alttan topladıklarını yüksekten verecekler. Sürekli mantık budur zaten. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman bir hisse var ki yabancı yatırımcının gerçekten en çok beğendiği hisselerden bir tanesi. Buna da bir hep birlikte bakalım. Bu hisse hangisi arkadaşlar? Yabancı yatırımcı ne dedik? Biz öncelikle bankalara gelir, holdinglere gelir. Neden bunlara gelir? Birincisi büyük meblağ arkadaşlar. Sığ tahtalara gelmezler. Birincisi bu. İkincisi geldikleri tahtalarda da yavaş yavaş mal toplarlar. Öyle gelirler. Yüksek tahtalarda, yani hacmin yüksek olduğu tahtalara girerler ki bu neden? Biz hani hacim önemli diyoruz. Yabancı ilk geldiği zaman hacimli kağıtlara gider. Yani lot miktarı fazla olan, piyasa değeri yüksek olan e, şirketlere giderler arkadaşlar. Çünkü ellerindeki büyük sermayeyi nasıl alıp satabilirler? Sığ tahtalarda bunları yapamazlar. Bunun içinde, bunların içinde en güzel hisselerden bir tanesi de arkadaşlar ne? Bu arada Enka e, temettü dağıtımı var arkadaşlar. Bundan da e, yarım kuruş <laughs> bir lira bile değil. Neyse e, bundan da bahsedeceğiz, isterseniz bahsederiz. Çok da bahsetmeye gerek yok. Doğan Holding'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Bugünkü hissemiz Doğan Holding. Doğan Holding bizim için aslında önemli değil gibi geliyor ama aslında çok güzel şirketlerden bir tanesi. Şimdi neden güzel? Güzelliğiyle, iyisiyle, kötüsüyle bu hisseyi inceleyelim hep birlikte. Nasıl inceleme yapıyordum ben? Ben kendi inceleme sistemimi anlatayım sizlere arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz zaman yüzde otuz beşlik halka açıklık oranı var. Kötü değil, fena da değil arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi yüksek arkadaşlar. iki, iki milyon altı yüz on yedi bin, tabii iki milyar altı yüz on yedi milyon bu aslında. Şimdi öz kaynakların ödenmiş sermaye oranı on beş katı arkadaşlar. Net karın ödenmiş sermaye oranı da bu dokuz aylık bilançoda neyi görüyoruz arkadaşlar? Biz yaklaşık üç katı gibi bir rakam görüyoruz. Yani hisse başı karı üç görüyoruz. Şimdi holding hisselerinden buradan rakip analizi yaparsak arkadaşlar, holdinglerin F K ortalamalarına baktığımız zaman zaten bizim e, ortalama olarak, dur bakayım şuradan. Niye böyle kötü çıktı? Ha, beş altı F K'ları görüyor muyuz zaten? beş altı F K'ları görüyoruz. Yani hissenin eder değeriyle ilgili sektör ortalamasına baktığımız zaman zaten bir on beş lira gibi bir fiyat geliyor. Şimdi tekniğini de inceleyeceğim. Buraya gelmeden önce arkadaşlar özet rapor kısmında neyi görüyoruz? Satışları yirmi dokuz milyar. Oo, çok iyi. Tamam, devam edelim. Öz kaynakları kadar adamların satışları var. Peki bunların yüzde yetmiş dokuzu e, karlılık oranını korumuş arkadaşlar. Yani yüzde iki yüz dokuz satışlarını artmış, arttırmış. yüzde yetmiş dokuz esas faaliyet karını arttırmış. Bu bizim için çok sevdiğimiz bir rakam değil. Ancak net dönem karı da gördüğümüz zaman e, esas faaliyet karından daha yüksek. Bu da demek oluyor ki iştirakleri şirketin arkadaşlar güzel. Ne var? Otak yedek parça, dergi, ithalat, ihracat, factoring, hayvancılık, turizm, kablolu T V, motorlu taşıt ticareti, yatırım bankacılığı, elektrik üretimi. Bakın Galata Wind de bu arada onların.
Onu da söyleyelim arkadaşlar. yüzde yetmişine sahipler. Gayrimenkul yönetimi, radyo yayıncılığı falan filan. Yani şirketin iştirakleri de aslında o kadar kötü bir şirket değil. Şimdi baktığımız zaman bizim şu aktifler, dönem ve duran varlıkların toplamı, finansal ve net borç, bunlar da pasifler çıkarttığımız zaman öz kaynakları bulacağız. Ancak iştirakler işinin içine girdiği için biraz değişmeler bulabilir. elli sekiz milyarlık arkadaşlar, hatta elli dokuz milyarlık bir neyi görüyoruz? Aktifleri görüyoruz. Finansal borçları çıktığımız zaman ne kalıyor? altmıştan on üç çıkarsanız yani kırk yedi kırk altı milyar gibi bir rakam kalıyor. kırk altı tamam. E, net borçta eksi yazıyor. Demek ki alacaklı kırk altı milyar, yani yıl sonu bantta bu net borç tahsil edilirse altmış bir milyar gibi bir öz kaynaklara sahip olmasını bekliyoruz biz iştirakleriyle birlikte. Peki böyle bir durum olduğu zaman ne olacak? Bakın buraya geldiğimiz zaman neredeydi o? Rakip analizine. Zaten adamların altmış bir milyarlık bir öz kaynakları var değil mi? Hemen bir bakalım Doğan Holding'e. Şu anki piyasa değeri otuz milyar. Tamam, iştiraklerini de salla. Bak iştiraklerini de boş ver. Zaten adamların otuz milyar nakitleri var. Yani öz kaynakları otuz milyar. Sen şirketi otuz milyar alıyorsun. Adam yani bak şu mantıkla baktığınız zaman zarar etme olasılığınız çok düşük. Yani etseniz de ihtiyacınız olmayan parayla işlem yaparsanız gerçekten zarar etmezsiniz yani. Adam diyor ki gel diyor benim şirketimi satın al yirmi dokuz milyar liraya diyor. Tamam. Şirketin öz kaynakları otuz milyar lira diyor. Zaten kafadan bir milyar kârdasın. Ayrıyetten diyor ki net dönem karım benim elime geçen dokuz ayda sekiz yedi buçuk milyar lira. Yani üç ayda bir iki buçuk milyar lira da para kazanacaksın diyor. Tamam, baktığım zaman e, yıllandırılmış bazda da baksak on milyar desek üç senede de senin yatırdığın parayı sana e, yani öz kaynakları olarak var, nakit olarak vereceğim ben sana diyor. üç senede de kendini amorti ediyor. Şirketin tamamı da senin oluyor. Daha ne istiyorsunuz ya? Bakın böyle bir şirket bulmuşsunuz. Gerçekten daha ne istiyorsunuz yani? Hani bu şekilde e, ne yapacaksınız? Bu tarz hisseler arkadaşlar bizim için avantajdır. Peki devam edelim. Geldiğimiz zaman Doğan Holding'in teknik analizini bir hemen inceleyelim. Hani patronu sevmeyenler olur, şirketi sevmeyenler olur. Bakın piyasa değeri ne kadar düşük görüyor musunuz? on bir doksan sekizde bir direncimiz var arkadaşlar. Burası destekli direnç oldu. Aslında şöyle şurayı da yapabiliriz. Ancak bu direnç yakın zamanda değil de böyle bir iki günlük süreç içerisinde kırılacaktır. Bir e, şey görüyoruz. Buradan uzun vadede baktığımız zaman zaten on sekiz yirmi liralara kadar yolu var mı? Evet var arkadaşlar. Hiçbir şey olmazsa on yedi altmış yediye kadar gideceğini düşünüyorum. Buraya kadar gitse bile arkadaşlar bize yüzde ellilik bir kar sağlar. yüzde elli borsada güzel paradır arkadaşlar. Bakın bugün ne oldu? Tahtaları gördünüz değil mi? Bakın ne hale geldi. Eksi dörtler, eksi beşler. Bekliyordunuz. Bakın ben size ne söyledim? Daha önceki videolarda da var. Tepki çıkışlarına dikkat edin dedim. İşte bunlar tepki çıkışlarıydı. Artık dirençlerle karşılaşıldı. Dirençlerde satış geldi arkadaşlar. Bu, bu, bu şekilde ne olacak? Şimdi e, hani ucuz kalan şirketlere yönelecek. E, Büyük yatırımcılar. O yüzden bu şirketleri biz ne yapıyoruz? Elimizde bulundurmaya dikkat ediyoruz. Yani bir miktar ufak da olsa muhakkak e, yani ufak da olsa gerçekten alım yaptığımız hisselerden bir tanesi Doğan Holding arkadaşlar. Bildiğiniz üzere daha önce holdinglerde Anadolu Grubu Holding'den bahsettik. Enka grubundan bahsettik. E, bu Alarko'dan bahsettik. Bu hisseler de güzel arkadaşlar. Tabii des- teknik destek ve dirençlere bakabilirsiniz. Onun için ne diyoruz? Bakın zaten şurada benim e, yanlış çizdiğim Fibonacci'ye göre herkese e, bir belirtmek isterim. Yanlış çizdiğim Fibonacci'ye göre neyi görüyoruz? Burası çok güzel bir alım yerine de denk gelmiş mi? Evet, denk gelmiş arkadaşlar. Buradan alabilirdiniz. E, tabii kaçırana geçmiş olsun. Biraz da biz geç kaldık e, sizlerle paylaşmak için. Ancak hala fiyat yüksek değil. Tekrardan bu on kırk seviyeleri test edilirse de, ki test edilir mi Allah bilir. Hani bir şey diyemeyeceğim. Ama gerçekten şirket olarak baktığımız zaman güzel uzun vadeli yatırımlık güzel şirketlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Tamamen benim fikrim, alın satın tutun tavsiyesi değil arkadaşlar. Ee, elimden geldiği konuda her konuda yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar hepinize.